Aşk ile söylemesek böyle yanar mıyız? Nur Muhammed aşkına biz böyle can veririz. Geçsek de alemden Nur Muhammed aşkından selavat getiririz en sevgiliye. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Men ahabbani kateltehu ve men kateltehu fe ala diyetuhu ve men aleyye diyetuhu fe enne diyetuhu. Allahu Teala Nebisinin lisanı ile dedi ki, kim beni severse o hal üzere canını alırsam canını aldığımın diyeti bana aittir. Her kimin diyetini üzerime almış isem onun her isteği yerine gelir. Bu hadisten çıkarılacak hisse şudur. Allah kime kendi muhabbetinin kadehinden tattırırsa o sarhoş olur ve onda fena bulur. Onda beka bulur. Onun dışında hiçbir mahtul yoktur ki diyeti muhabbet olsun ve o bakidir. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Ehdettu li ibadi diyas salihine mela abdu mela aynun ra'at ve la uzunun semi'at ve la hatara ala kalbi basira. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, salih kullarım için hiçbir gözün görmediği ve hiçbir kulağın duymadığı ve hiçbir beşerin hatırına gelmemiş nimetler hazırladım. Bu hadisten çıkarılacak hisse şudur. Gözlerini kendi suret ve sırrından kainatı seyretmeye yönelt ki Allah zatının cemalinden sonra beşeri kuvvetlerini ve duyularını geliştirecek harici tecellileri göstersin. Böylece onu müşahede edesin. Artık vahid ve kahhar olan Allah dışında ne şahit ne de meşhed görebilirsin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. İnne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle inne min eşeddi ümmeti li huccen unasen yekunune ba'di yeveddu ahaduhum lev yuti ehlehu ve mâlehu bi en yarani. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ümmetim içinde beni sevme konusunda en önde olanlar benden sonra gelip sadece beni görmek için malını ve ailesini feda etmeyi göze alanlardır. Vallahi hepsi feda olsun ya Resulallah. Yeter ki görelim bir kere o nur cemalini.
Bu hadisten çıkarılacak hisse şudur. Aleyhisselatü vesselam'dan ümmeti içinde onu görmeyi her şeye tercih edip, bu yolda ailesini ve malını feda edecek düzeyde kendini muhabbet besleyenlere müjde vardır. Ona olan sevgileri onları fani varlıkların tüm sıkıntılarından kurtarır. Bu sebeple onlar fani muhabbet ehlinin karşısında Allah'ın zatından başka hiçbir şeye muhabbet beslemeyenler arasına girerler. Allah hadidir, mürşittir. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin.